Her yıl ülke genelinde yirmi beş Şubat üç Mart tarihleri arasında kutlanan Vergi Haftası Marmaris'te de çeşitli etkinlik ve ziyaretlerle kutlanıyor. Marmaris Vergi Daire Müdür Yardımcıları Özgür Özdemir ve Lerzan Çoban ve gelir uzmanları Nazife Kuşcan ve Emine Büyükbaş bugün önce Şehit Ahmet Benler İlköğretim Okulu'nu, ardından Marmaris Ticaret Odası'nı ziyaret etti.
Öyle bir program var.
Ee, Başkanımla e, hem daha iyi, e, farklı algıladılar. Yani bugün Zafer Başkan'la birlikte oluruz dedik.
Neyse canım, hayırlısı bizden.
Marmaris Vergi Dairesi Müdür Yardımcısı Lerzan Çoban öğrencilere insanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için ekonomik kaynaklara ihtiyaç duyduğunu ve bu kaynakların başında da para geldiğini anlattı.
Ekonomik kaynaklar derken en başta para ihtiyacımızdır. Devlet de bu ihtiyacını vatandaşlarından aldığı paralarla karşılar. O zaman vergiyi ne diyoruz? Devletin vatandaşlarından harcamalarını karşılamak üzere zorla ve karşılıksız olarak aldığı paralardır. Öyle değil mi?
Çoban yapılan her alışverişte satın alınan her şeyin fişinin mutlaka alınması gerektiğinin altını çizdi.
Fişimizi almalı ve aldığımız ürünün yanında çantamızda evimize kadar taşımalıyız. Çünkü yolda size bizim gibi görevli arkadaşlar alışveriş yapmışsınız, fişini görebilir miyim diye sorabilirler size. Fişinizi aldınız mı? Hani fişiniz diyebilirler. Ödemiş olduğumuz, bizim o ürünü alırken ödemiş olduğumuz vergimizin de devlete gitmesini sağlamış oluyoruz.
Alışveriş sonrasında fişlerini aldıkları ve kontrol ettiklerini söyleyen öğrenciler merak ettikleri soruları da vergi dairesi yetkililerine sorarak öğrendi.
Biz her a, alışverişe gittiğimiz zaman fişimizi alırız. Evde e, o ne kadar geldiyse onu hesaplarız, sonra çöpe atarız.
Çok güzel, teşekkür ediyorum. Aferin.
Alınca eve gidince ben çöpe atmıyorum. Daha ilk başta e, kontrol ediyorum yanlış geçmişler mi diye, ondan sonra atıyorum çöpe. Bazı kişiler kan- mesela kantinlerde fiş vermiyorlar.
Evet, isteyip alacaksınız. İsteyecek.
Vergi dairesi yetkililerinin ziyaretlerinin ikinci durağı ise Marmaris Ticaret Odası'ydı. Marmaris Vergi Dairesi Müdürü Emin Akdemir, Marmaris Ticaret Odası Başkanı Mehmet Baysal'a vergi haftası dolayısıyla düzenlemiş oldukları kutlamalardan ve ziyaretlerden bahsetti.
Mükellefleri özellikle biz tercih ettik.
Tabii.
Onlar da e, sağ olsunlar çok memnun olduklarını, e, mutlaka beklediklerini söylediler. Biz de artık öğleden sonra onları ziyaret edersek bir onur etmiş oluruz.
Hı hı.
E, Vergi çünkü önemli başkan.
Evet.
Ticaret Odası Başkanı Baysal da vergi haftası dolayısıyla yapılan bu ziyaret için teşekkür ederek Marmaris Vergi Dairesi'nin dört mükellef grubuna teşekkür belgesi vereceğiyle ilgili de açıklamalarda bulundu.
Ee, ödüllendirme olayları e, çok e, yerinde. Çünkü kayıtsız çalışanların e, ülkemizde yer alması, kayıtlı çalışanların gerçekten ödüllendirilmesi e, gerekiyor.
Evet.
E, ve bu açıdan da e, mükelleflerimizin özellikle e, kayıtlı çalışanların e, gerçekten övgüye ihtiyacı var.
Önemli.
Çünkü ülke yapısında e, kayıtlı çalışan suçlu pozisyonda e, olmaması lazım.
Katılıyorum.
Kayıtsız çalışan, kayıtsız ekonominin ülke ekonomisindeki e, yeri bayağı e, yüksek. Sizler daha iyi e, rakamları e, biliyorsunuz.
Evet. Evet başkan.
O anlamda e, bu e, vergisini doğru veren insanın ödüllendirilmesi gerçekten hak ediyor.
Evet.